İsmim Kübra Oran. Arkadaşlar konum kekemelik. Kekemelik konuşma akışının anormal duraksamalar, ses ve hecelerin tekrar edilmesi, uzatılması, bozulması durumudur. Kekemelik bir sağlık sorunu değildir, sadece bir konuşma bozukluğudur. Ve genellikle 2 ve 5 yaş arasındaki çocuklarda görülür dil gelişiminden dolayı. Kekemelik konuşma sırasında, kekeme bir bireyin konuşma sırasında vücudunda ve özellikle jest ve mimiklerinde sorunlar meydana gelir. Kekemeliğe neler yol açar? Asıl sebebi bilinmemektedir. Fakat konuşma kaslarındaki koordinasyon bozuklukları, psikolojik etken, stres, aile ortamındaki yetişme tarzı, ondan sonra dil gelişimindeki sorun, genetik faktör, nörolojik faktör, bunların hepsi kekemeliğin aslında problemlerindendir. Sadece çocuklarda değil, yetişkin bireylerde de kekemelik görülebilir. Kekemelikle ilgili bir sorunla karşı karşıya kaldığımız zaman kesinlikle profesyonel bir yardım almak gerekir. Aile kendi kendine çözümler üretmemelidir. Dil patologları var. Dil patologlarına başvurmak gerekiyor. Kekeme bir bireye nasıl müdahale edilmesine gerektiğine geldiğimizde ise kekeme bir bireye kesinlikle işte dilini arama soktu, sözcükleri düzelt öyle konuş ya da işte cümleni kur kafanda ondan sonra konuş tarzındaki cümleler yerine kesinlikle bireye işte bu tarz hatalar yapılabilir. Zaten o sözcüğü söylemek zaten zor. İşte ben seni zaten dinliyorum diye sabırla dinlemek lazım. Ne söylediğine odaklanmak lazım. Nasıl söylediğine değil bireyin. Öğretmenler bu sınıflarına kekeme olan çocuk olduğu zaman öncelik olarak kekeme çocuklara öncelik vermeleri gerekiyor. Arkadaşlarını uyarmaları gerek. Kesinlikle arkadaşınızla alay etmemelisiniz. Onlara öncelik tanımaları lazım. Bir de şimdi bizim yapılandırmacı yaklaşımdan dolayı bireysel farklılıklara dayalı bir eğitim sistemimiz var. Bu durumda da öğretmen eğer sınıfında kekeme bir öğrenci varsa bu durumu ortadan kaldırmak, öğrenciyi strese sokmamak için, çünkü öğrenciler yarış halinde, herkes kendisiyle yarışıyor demesi gerekiyor. Yani çocuklar hepiniz kendinizle yarışıyorsunuz. Arkadaşınızla herkes birbiriyle yarışmıyor. Herkesin elması kendine göre kızarır tarzında bir ifade kullanması gerekiyor. Çünkü diğer çocuk bu duruma olumsuz olarak etkilenecek.
Ayağının
Dediğim gibi bir de internet ortamında görüyoruz işte 15 güne kekemeliğe son. Bu tarz şeyler kesinlikle yalan ve yanlış şeyler arkadaşlar. Dil patologları, profesyonel yardım, bunlar şart. Teşekkür ederim.